Eşkiya
Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Hızır'ın vereceği zorlu karar ne?
Alparslan ölecek mi?
Yaman Korkmaz'ın masaya oturması neyi değiştirecek? Hızır masayı mı yoksa Alparslan'ı mı seçecek? Tüm bu soruların cevabı videomuzda. Öncelikle Alparslan'a bir zarar gelmesin diyorsanız ve ayrıca çok seviyorsanız da beğeni tuşuna basalım ve sayımızı
Bu diziyi senaristlerimize ulaştırmış olalım. Eşkiya Dünyaya
Hükümdar Olmaz dizisi yeni bölümde Hızır'ı zorlu günler bekliyor çünkü canından çok sevdiği Alparslan'ın hayatı tehlikededir. Tüm
olanların farkında olan Hızır'ın tek amacı Alparslan'ı korumaktır.
Bu yüzden Hızır, gerekirse Yaman ile barış yapacak. Yaman Korkmaz ise yeni planlar yapmaya devam eder. Yaman, masaya oturarak masanın düzenini değiştirmeye çalışacak ama Yaman bu amaçlarında başarılı olmayacak. Çünkü Hızır, Korkmazların planlarına karşı tüm hamlelerini öne sürecek. Ayrıca Hızır, Alparslan için masadan vazgeçmeye hazırdır. Tabi buna çoğu kişi karşı çıkacaktır. Evet
arkadaşlar, Eşkiya Dünyaya
Hükümdar Olmaz analiz videosu burada sona erdi. Daha fazla Eşkiya Dünyaya Hükümdar Olmaz analiz videosu için abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.